Selamlar herkese. Şehir dışında olduğum için farklı bir mekandan size sesleniyorum. Ufak da olsa bir video paylaşmak istedim haftanın ilk piyasa açılış gününde. Bugün yine borsada olumlu bir hava görüyoruz. Aslında geçen hafta Cuma gününden bunun sinyalleri verilmişti. Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra kartların yeniden dağıtıldığını ve bundan sonra oluşturulacak stratejilerde yeni dönemin dikkate alınması gerektiğini konuşmuştuk. Bununla birlikte faiz kararı elbette ki normal şartlar altında bakarsak borsalar için olumlu değildir. Ama netice itibariyle Mehmet Şimşek ve ekibinin ve Merkez Bankası'nın temel iki tane hedefi var. Bir, bütçe açığıyla uğraşmak. İki, kur korumalı mevduatın negatif etkilerini azaltmak ve bu yapıdan, bu üründen çıkmaya çalışmak. Bankalar üzerinden düzenlemeler yapılma yoluna gidildi ama sonrasında sert tepkiler geldi. Bununla birlikte sonrasında ciddi bir faiz artışıyla bankaların da mevduat faizinin artırılmasının önü açıldı. Bundan sonraki süreçte burayı takip edeceğiz. Elbette demin de ifade ettiğim gibi normalde faiz artışları olumlu değildir borsalar için kısa vadede de olsa. Ama burada Türkiye'deki güçlü enflasyonist yapı son derece önemli. Bunun bilindiği bir ortamda ve kur korumalı mevduattan çıkarken paranın bir tek mecraya yönelme olasılığının düşük olması nedeniyle dolarizasyon oluşmasın, yeniden altın, dolar gibi döviz cinsi enstrümanlar alınmasın diye hem borsa tarafının hem de TL mevduat tarafının birlikte güçlü götürüleceği bir yapı tasarlanıyor gibi bir görüntü var şu anda. Elbette ki önümüzdeki günler bu fotoğrafın şekillenmesi, netleşmesi için önemli. Yine hızlı karar almamak veya evet kesin böyle olacak dememek lazım. Burada bankaların mevduatta ne gibi faiz oranları uygulayacağı önemli. Yıllık bazda baktığımızda 50-55 gibi mevduat oranlarına yönelilirse burada tabii ki bir miktar yıllık getiri açısından, risksiz getiri açısından bu tarafa bir yönelme söz konusu olabilir. Ama netice itibariyle görüntü şu şekilde ortaya çıkıyor, karşımıza çıkıyor daha doğrusu. Kur korumalı mevduattan vatandaş kendi arzusuyla çıksın ve diğer TL getiri sağlayan enstrümanlara yönelsin. Burada tabii borsa ön planda olmaya devam ediyor. Bununla birlikte mevduat tarafı yine ön plana çıkarılacak gibi bir tablo söz konusu. Aslında Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan ilk geldiği günden beri söylediğimiz şey şuydu. Kur korumalı mevduatı direkt ismen kaldıramayabilirler ama bunun ortadan kalkması için buradaki müşterilerin, buradaki yatırımcıların kendi arzusuyla buradan çıkabilmesi için zemin hazırlanıp buna göre düzenlemeler yapılacak diyorduk. Ve bununla alakalı adımlar da aslına bakarsanız gün be gün gelmeye devam ediyor. Peki borsada durum ne şu anda? Zirvesini kırdı TL bazlı. Aslına bakarsanız dolar tarafında da o hep kıramadığı direnç dediğimiz 288-290 doları kırdı.
298 dolar seviyesinde işlem görüyordu şu an ben bu videoyu çekmeden önce. Bunun üzerine ne kadar gidebilir göreceğiz. Bir 300 doları geçtikten sonra hep ifade ettiğimiz 2 ayda 310 dolar gibi bir seviye vardı. Oraları da kırıp 330 dolarlara bir hareket yapabilir mi gözlemleyeceğiz ama netice itibariyle endeks bazlı geçen hafta özellikle faiz kararından sonra ciddi bir düzeltme yapmasına izin vermeden bankacılık endeksini koruyarak ne yaptılar? Hisse bazlı özellikle 1-2 haftadır birçok hissede kademe kademe gün be gün düzeltme hareketlerinin olduğunu zaten gözlemliyorduk. Bundan sonraki süreçte evet bu tarafın ön planda tutulması arzu ediliyor olabilir ama şunun da unutulmaması lazım bence. O da şu, artık eğer yabancı sermaye isteniyorsa kapalı devre bir sistemden ziyade evet yine desteklenecek borsa, o belli oldu. Yani yönünü net belli ettiler aslına bakarsanız. Ama uluslararası gelişmelerden de azade bir durum söz konusu olmaz. Dünyadaki gelişmeleri ciddi kontrol etmek gerekiyor. Çin'in borsayla alakalı yaptığı düzenlemeler var. Orada bir yukarı yönlü hareket gözlemledik. Ama FED toplantısında, daha doğrusu Jackson Hole'dan çıkan söylemler enflasyonla mücadelenin devam edeceği fakat veri odaklı ilerleneceği yönünde. Dünya ile alakalı, BRICS ile alakalı gelişmeleri daha önceki videoda paylaşmıştık. Tüm bunları hesaba kattığımızda aslında dünyada da bir karışık yapı var. Yine salgın, pandemi gibi hususlar gündeme getirilebilir mi? Dolar savaşları aslına bakarsanız başladı. BRICS toplantısında aslında net vurgular vardı. Yeni bir finansal sistem, dolara bağımlılığı azaltan bir para sistemi gibi vurgular söz konusuydu. BRICS'in genişlemesi vesaire. Bu bugünden yarına olacak bir şey değil elbette. Ama yönü, niyeti belirlemesi açısından önemli. Bu söylemler devam ettiği sürece ABD cephesinden de bir takım hamleler gelmesini beklemeliyiz önümüzdeki süreçte. Bir günde iki günde olacak hususlardan bahsetmiyoruz ama önümüzdeki dönemler dünya genelinde de karışıklıkların yaşanabileceği, bir şekilde gücünü dolardan alan ABD ekonomisinin bu gücü bırakmamak için çeşitli yollara başvurabileceği bir süreç. Fed'in agresifleşebileceği ansızın bir yapı da oluşabilir. Bunların hepsini gözlemleyeceğiz, olasılıklar, ama netice itibariyle şu an Türkiye'de hem faiz tarafının hem de borsa tarafının özellikle KKM yükünden kurtulmak için net bir şekilde kullanıldığını ve ön plana çıkarıldığını görüyoruz. Bir de Mehmet Şimşek'in diğer önemli başlıklarından biri bütçe açığıydı demiştik. Zaten orasıyla alakalı geldiğinden beri vergi düzenlemeleriyle kontrol altına almaya çalıştığını gözlemliyoruz. Fakat netice itibariyle şu net bir tablo. Türkiye'nin ciddi bir dış finansmana ihtiyacı var. Yani bu alınan şok kararlar, faiz kararı bir anda her şeyi düzeltecek bir yapıda değil. Bunlar sadece gösterge niteliğinde ve dünyaya bakın biz normalleşiyoruz mesajı niteliğinde. Yapısal adımlar, orta vadeli planda neler anlatacağı son derece önemli. Burada piyasaları ikna etmeye çalışacaklar ama hep altını çiziyorum. Piyasalar uzun vadeli yatırım, kalıcı yatırım açısından bence ikna olmaz. Sadece ve sadece kısa vadeli birkaç aylık bir portföy girişine yönelik hamleler olarak gözlemleyebiliriz. Enflasyonla mücadele vurgusu var ama enflasyonu körükleyecek maliyet bazlı farklı unsurlar da gündemde. Dolar TL 25-20'lere düştüğünde faiz kararı sonrası bunun burada kalamayacağını zaten konuşmuştuk ki 26-50'lerin üzerine de geldi. Buralarda baskılanabilecektir muhtemelen çünkü Merkez Bankası'nın attığı bu adımla birlikte o düşük seviyelerden de ve bu seviyelerden de muhtemelen döviz toplayarak rezervlerini biraz kuvvetlendirip müdahale gücünü arttırmaya çalışacaktır. Bununla birlikte gelebilecek kısa vadeli portföy akımları bunlar da yine önümüzdeki süreçte en azından seçime giden ekonomiye biraz katkı sağlayacak hamleler olarak görülebilir. Bu tarz durumlarda elbette ki orta vadeli bakarsak ucuz kalmış borsadaki önemli şirketler ön planda olabilir önümüzdeki süreçlerde de. Fakat yine de portföyü çeşitli tutarak tüm riskleri, dünyadaki riskleri de göz önünde tutarak hareket etmek faydalı olabilir. Fotoğraf biraz daha netleşmeli. O netleştikten sonra da yeniden yeni kararlar alınabilir. Burada Merkez Bankası'nın hamlesi, Mehmet Şimşek'in hamlesi, şu anki yeni durumda oluşturulan stratejiler elbette ki dediğimiz gibi borsanın bundan sonraki süreçte pozitif gitmesi yönünde bir karar alındığının çok net göstergesi. Kısa süreli hareketler veya hisse seçimleri, seçici olmak son derece önemli. Doğru hisseleri seçmek, doğru yerlerde pozisyon almak, şişmiş hisselerde olmamak bence bu dönemin temel prensiplerinden biri. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.